İyi akşamlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle reaction vereceğiz. Neye reaction vereceğiz? GTA 4 ile GTA 5'in... Neden GTA 4 ile GTA 5'i karşılaştırıyoruz?
Ben GTA 4'ün fizik motorunun GTA 5'ten daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Evet, 2008'de yaptıkları oyunu 2015'te mi çıktı?
Eski bir oyun olmasına rağmen.
2013'te mi çıktı GTA 5? Oğlum niye araştırmadan videoya giriyorsun?
2008 olduğunu emin misin? <laughs> 2 yok, bir şey olmaz ya.
<laughs> Neyse, GTA 4 2008'de çıktı.
Tamam, devam edelim.
Ben ondan eminim.
2000 Artık bir bakacağım, içimde kaldı bir dakika.
Bro, video uzun olmasın.
Bro.
Çabuk.
GTA 4 ne zaman çıktı? Ne zaman çıktı?
30 saniye.
Çabuk çabuk, 2008. Ah ah ah.
60 saniyede GTA serisi. 2008 yılında çıktı.
Başlayalım o zaman. Evet.
GTA 5'te 2013 tarzı bir şey.
2000.
2008'de yaptıkları mekanikleri adamlar GTA 5'te uygulayamamış ve bunu size kanıtlayacağız. Zaten Oğuz izleyen fan kitlesi bunun GTA 4'ün daha iyi olduğunu bilir.
Şöyle yapalım o zaman Ahmet. Edit yok ama yine de videoya geçelim.
Edit yok ama videoya geçelim. Hadi bakalım. Ne yapıyorlar burada? Yakalandı. Ama niye? Önünde durduğu için mi?
Durdurayım mı?
Bence durdurma, gerek yok. Diğerlerine bakalım. Uf. Bak adamlar tek yiyor abi. Sen çelik yumruk musun amına koyayım?
<laughs> Bak diğeri direkt arabaya kapaklandı.
Oyunun bir sesini biraz kısalım bence. By the way. Baba baba. Sanarsın neydi oyun ismi? Yakuza.
Yakuza.
Baba.
Abi yakın dövüşe de önem verdiğini görüyoruz burada GTA 4'ün.
Gördün mü, gözlüğü falan düşüyor. Gerçekten çok iyi abi. Yani GTA 4 açısından diyorum. Adam ölmüyor abi. VS hemen bitmiyor oyunda, anladın mı? Dodge'lama falan.
Bu benim çok hoşuma gitmişti ya.
Oh. Bak adamın şeylerine vurdu.
Gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Kasıklarını vurdu.
Kasıklarına vurdu.
Adam kasıklarını tutuyor. Gördünüz mü? Bıçağı saplıyor adama.
Bu da yumruk atıyor gibi chat yani.
<laughs> Nigga, what the fuck? Adam yumruk atıyor bıçakla amına koyayım. Bak sopanın ucuyla kafasına vuruyor.
Bak sopanın ucuyla, arkasıyla.
Buna vurdu, yamuldu anasını satayım. Ne bu? Adam ölmüyor abi. Cüneyt Arkın. Ha, bu arada bence GTA 5 burada daha şey ya. Niye dersen bak adamın kalbine sıktı az önce, gördün mü?
Neden?
Sonuçta ölmesi lazım.
Evet, biraz çok cebelleşti orada.
Ha bak ama bu çok iyi, bak silah elinden düşmüş adamın. Yani artık tutamıyor bile silahı.
Ben mesela şu sahnede abi,
Ben burada GTA 5'e okey veriyorum ya.
yani ben de GTA 5'e okey veriyorum.
GTA 4 saçmalamış.
Çünkü topuğuna sıktı ve hala ayağa kalkması biraz değişik olmuş yani.
Çelik yeleğe sıkıyor sanırım burada.
Evet. Ve hissettiriyor yani bak.
Tepkilerine bakıyor. Of. Abi silahın sesi bile hani nasıl diyeyim, gördün mü kaskı falan düştü adamın.
Aynen. GTA 4. Ben burada bir oyumu GTA 4 için kullandım.
Oy veriyoruz mu?
Verelim madem.
Ya ben oy vermeyeceğim çünkü her türlü GTA 4'ün daha iyi olduğunu size kanıtlayabilirim.
<laughs> O kadar da şey olmayalım ya Ahmet şimdi.
Ben GTA 5'ten nefret ediyorum bu arada. Acayip antisiyim.
Fanboy olmayalım o kadar da.
Acayip antisiyim GTA 5'in. Abi baksana. Bir olay var. Gerçekten çok şaşırdığım bir olay. Of.
Bak işte ama bu sahnede gerçekten kanın arabaya sıçraması.
Kana bakar mısın? Ama şöyle bir şey var. Bak o iki kapı arasında bir boşluk var.
<laughs> Evet.
Orası dümdüz. Orada arabanın iki ayrı part olarak yani şey olduğunu görebiliyorsun, anladın mı? Ya anlatamadım ama.
Detaylar ya. Anladım ben. Arabanın oradaki şeyi diyorsun.
Hı hı.
Kaset. Kaset. Neydi lan o, neyse.
İnşallah telif yemeyiz.
Niye lan? GTA 4 <laughs> videosu izliyoruz.
Ne bileyim.
GTA 4, GTA 5. Müzikten belki yeriz ama. Abi burada arabanın süspansiyonları ön planda.
Şuna bak bak. Araba sanki yani yerinden çıkıyor, anladın mı? Arabanın mekanikleri bile çok iyi.
Evet. Burada GTA 4'ün araba mekaniklerine daha çok önem verdiğini görüyoruz.
Bakın, bakar mısınız? Bakar mısınız Allah için?
Ki olması gereken bence bu. Watch Dogs oynayanlar da bir aynı şekilde Watch Dogs'ta da araba mekanikleri bence güzel.
Abi GTA 4 Watch Dogs'la bile karşılaştırılmadık.
Çoğu beğenmiyor ama.
GTA 4 en iyisi abi. Bunun üstüne de mekanik olarak gelmeyecek böyle bir oyun.
Abi eski bir oyunun bu kadar iyi olması gerçekten şaşırtıyor yani.
Sen yaşadın bu durumu, anlat bakayım biraz. Bu arabadan düşme olayı. Hangisi de doğru? <laughs> GTA 4.
GTA 4 doğru.
Anını anlat ama hızlı olsun.
<laughs> İşte yüzde giden bir arabanın arkasına atladık pick-up'ın. Saat kaç abi dedik. Sonra arkadaşla işte pick-up'ın arkasına asıldık ve küçüktük hani, düşündük yere düşsek en fazla ne olur, dururuz falan diye tahmin ettik.
Ama adamlar
Adam durmadı, biz de atladık arkadaşla.
savruldular bayağı bir videodaki gibi.
Bayağı bir savrulduk. Videodakinden belki daha fazla savrulduk yani.
Yani bu denenmiş bir şey, GTA 4 daha gerçek burada.
<laughs> Denenmiş bir şey.
Gerçek hayatta denedik. Bak burada mesela ne oluyor?
Ya burada galiba karakterin adı Michael. Michael galiba sevilmeyen bir tip. Şehirde <laughs> hiç kimse sevmiyor gibi.
Olabilir. Ben de Alanya'da böyleyim.
Bayağı ittiriyorlar durduk yere, kaktırıyor. Metroda bekleyen adamı niye diye ittiriyor?
Burada ne oluyor?
Burada bence yanlış. Bak burada polisler cover alıyor mesela, iyi izle. Bak. Cover almak için arabanın o tarafa kaçışıyorlar.
Abi ben bak
Bence yayılıyorlar yani, anladın mı demek istedim.
GTA 5'ten nefret etmeme rağmen GTA 5'e orada oy veriyorum. Neden dersen bence bir polise silah çeksen polis sana direkt ateş eder.
Ama işte üçü aynı anda bence yan yana ateş etmektense dağılırlar diye düşünüyorum ben de, tam tersi.
Bilmiyorum.
Aldıkları eğitimden dolayı.
Bir 15 yıl sonra falan GTA 4'ün şöyle bir remaster nasıl okunuyor lan?
Remake.
Bir çıksa araba önüne kırmıyor orada.
Bak ama şurada mesela
Arkadan bir araba çarpıyor ona. Onu yanlış anmışız.
ben ilk şey zannettim. Halk ara.
Biz bu videoyu ikinci kez izliyoruz ama
Sizlerle beraber izleyelim dedik bir dahakine de. Bundan dolayı video kaydediyoruz.
hatta biz neyse sonra anlattım onu. Bakın bu olaya iyi bakın. Adamın elini ateş ediyor bakın GTA 5'te. Görüyorsunuz değil mi? Adam öldü.
Ve pompalı hala elinde. Mesela burada.
Bu beni çok şaşırttı gerçekten bak. Silah adamın elinden düşüyor.
Yok. Silah yanıyor aynı zamanda değil mi?
Hayır, yere düş yani, yerden alabiliyorsun ya GTA'da öyle bir silah yerden parlıyor.
Ha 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 tamam. Evet doğru doğru pardon.
Gördünüz mü bakın sağ ekrana bakın, adamın elinden silah düşüyor abi silah ateş ettiği için. Böyle bir gerçekçilik olabilir mi? Bir de abi bence tartışmaya gerek yok.
Bence tartışmaya girelim yani. Bir tartışılsın diyorum ben yani.
Sen şimdi GTA 5'i savun bana, tamam mı? İyi yanını savun varsa. Yok.
Var aslında var.
Grafik.
Grafik değil abi. Şimdi tamam grafik eyvallah iyi güzel ama
Grafik demeyeceğim bana abi. Bak.
2020 senesine göre biraz zaten pastel duruyor. Açıktığı tarihte gerçekten GTA 5'in grafikleri çok iyi.
Hani eskidi tabi. GTA 5 de eskidi bu arada.
Ona bir şey diyemeyeceğim, yorum yapamayacağım. Ama bence dezavantaj olarak GTA 4'ün haritası küçük. Acayip derecede.
Aynen çok küçük abi.
Çok küçük bir haritası var.
Acayip küçük.
Yani bir yerden sonra gerçekten sıkıyor. Hani sürekli
Nerede geçiyordu GTA 4? New York'ta.
New York'ta bir de loş bir şey var, atmosferi var. Hani bir Vice City ile GTA 4'ü yan yana koyacak olursanız biraz daha renkli bir dünyası var GTA Vice City'nin.
Bak bu doğru. Sanki hava hep böyle sisli değil mi GTA 4?
Böyle hava çok sisli gibi ama atmosfer olarak güzel yani yine de farklı en azından.
GTA 4'te. Ama bence bir oyun oyun yapan şey mekanik yapay zekası.
Ya mesela ben şimdi GTA Grand Theft Auto büyük araba hırsızlığı ve araba fiziklerinde önemi ön planda olması gerek.
Büyük araba hırsızlığı. <laughs>
Bu yüzden GTA 4 bir kat daha iyi. Hani dönüşlerde ya da drift atarken, yanlarken.
Bilmiyorum ben. Ya bilmiyorum değil hatta biliyorum. GTA 4 en iyisi.
Silah sesleri GTA 4'te daha iyi.
Her şey daha iyi oğlum. Sadece grafik açısından GTA 5'e puan verebilirsin. Ki o da yani çıktığı yıl açısından.
Ya görevleri de güzel aslında GTA 5'in.
Bence GTA 5'in grafikleri o kadar iyi değil.
Bazı yan görevler çok gereksiz ama GTA 5'te yapamayacaklarınızın bir sınırı yok.
GTA 5 sırasında
Her türlü pisliği yapabiliyorsunuz yani.
aynen bu da doğru. Bu da doğru. Yapılacak çok aktivite var.
Aşırı derece aktivite var. Bence ona odaklanmış yapımcılar Rockstar.
Ben GTA 4 online oynarken yaptığım tek şey havalimanında adam öldürmekti. Ama keyif alıyordum. Bir ay falan aldım sonra online'ı bıraktım. Çok da eğlenceli değildi.
O zaman yavaş yavaş videoyu kapatalım.
Videoyu kapatırım. Sonuç olarak GTA 4 daha iyi.
Sonuç olarak bence de GTA 4 daha iyi yani.
Size de bunu anlatabildiysek hepimize Ne olsun?
Seviliyorsunuz chat.
Bu arada iyi bayramlar.
<laughs>
İban'ımı alta bırakıyorum. Bayramımı yani para yollamak isteyen falan.
Kanala şuradan abone olabilirsiniz.
Şuradan olsunlar ya.
Şuradan da olabilir. Bilmiyorum işte.
Bilmiyorum. Şuradan bir yerden.
Siz gördüğünüz zaman abone ol yazan kısma tıklayıp abone olabilirsiniz.
Şey aşağıda aşağıda. Biz yeni başladık. Edit falan yapamayız hiç sağa sola. Aşağıdan abone olun işte amına koyayım.
Zaten kulaklıkla görüyorsunuz.
He.
Buradan ses alıyoruz. Kamera olarak da telefonu bağladık bir şekilde.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Biz bu izlediğimiz videoyu izlemiştik tamam daha önce. Böyle kendimizce tartışıyorduk. Sonra bir anda dedik ki amına koyayım.
Neden video çekmiyoruz?
Neden video çekmiyoruz?
Neden biz de YouTuber olmayalım, değil mi?
Neden?
Neden para kazanmayalım? Ve bence şu an güzel bir zaman.
Aynen, biz izleyin para kazanalım. Hadi bak.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.